Merhaba dostlar, bugün size süper ötesi bir hisse ile merhaba diyorum. Hissemiz ekranda gördüğünüz gibi Lüks Kadife Ticaret. Lüks hissesinin özelliği şu, neden süper dediğimi hemen ayrıntılarıyla anlatmak isterim. Bu gördüğünüz, ekranda gördüğünüz aylık bir grafik. Buradaki her bir mum bir ay ifade ediyor. Ve bu hissemizin şu anda ekranda gördüğünüz 29 yıllık bir grafiği. Ve bu grafiğin şöyle bir güzelliği var. Şurada gördüğünüz gibi bak burada şu turuncu çizgilerimiz bizim kanalımız. Yani burada o 29 yıllık bir kanal kırılımı var. Şurada. Şurada direnç görmüş, direnç görmüş, dönmüş. Yani burada her direnç gördüğünde satış yemiş, direnç görmüş, satış yemiş, direnç görmüş, satış yemiş. Burada son kez bir direnç görmüş, satış yemiş ve uzun bir süreçten sonra tekrar gelip şurada kırıyor ama üstünde kalamıyor. Şurada kalamadığını göreceğiz. Gördüğünüz gibi mumu atıyor ama üstünde kapanış gelmiyor. Şu anda hissemiz bu 30 yıllık neredeyse kanalı yukarı kırmış vaziyette. Hissenin böyle grafikler çok nadir bulunur ve böyle grafiklerde genelde bu kırılımlardan sonra yukarı çok agresif hareket gelir. Yani şuradaki mal toplama evresi bu önümüzdeki dönemde bu hisseden çok söz edeceğimizi bana gösteriyor. Burada bir güzel bir mal toplama olmuş. Buradan yukarıya doğru şurada da hemen hemen onayını almış. Yani maksimum bu hissede en kötü ne olabilir dersek şuraya bir hani onaya gelirse nereye gelebilir? 47, 48, 48 liralara kadar gelip kırdığı kanalı direnç test edebilir. Bu olacak diye bir şey değil. Olma ihtimalinin üzerinde konuşuyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu kırdığı kanalın üstünde 5. ayı. Hisse illaki birileri tarafından şu anda mal toplanıyor bence ve bu mal toplama bittikten sonra hisseyi agresif yukarı götürecekler. Çünkü çok nadir bulunan bir kanal yapısı var burada. Yani 30 yıllık bir kanalın yukarı kırılımı olmuş. 5-6 defa bu kanal direncinden dönüş almış. Yani satış yemiş. Az önce gösterdiğim videonun başında 5-6 defa satış yemiş ve uzun bir düşüş yaşamış. Ve kanal desteğine kadar da genelde geri çekilme olmuş. Ama bu sefer yukarı bir kırılım gelmiş ve bu bence bu hissede güzel hareketler gelme olasılığı çok yüksek. İkinci bu söylediğimi destekleyen şey de hissenin sermaye yapısı. 28 milyon sermayesi var ve %16 küsürü piyasada. Yani 5 milyon bile piyasada lotu yok. Sınırlı bir Piyasada lotu var. O yüzden arz talep dengesi tahtacı ya da tahtacı adayı olan kimse, grup veya kurumlar bu 5 milyon bile olmayan lotlardan piyasadan çekebildikleri kadar çekerlerse yani ne kadar lot azalırsa o kadar değerli olacağı için arz talep dengesini kendi lehlerine çevirip hisseyi yukarı sürmeleri daha kolay olacak. Çünkü bir yerden sonra bu hisse hareket etmeye başladığı zaman yani 3 hanelerin üstüne çıktığı zaman talep fazla olacak ama satmadığınız sürece, yani piyasada lot arz tarafında kısıtlı olduğu sürece hisse yukarı tavan tavan gitme potansiyeli yüksek. Öyle kötü bir hisse de değil. 3,5 civarı bir HBK'sı var. Hisse başına karı var. Dediğim gibi hisse güzel. FK'sı, PDD'si şu anda makul seviyelerde, emsallerine göre bence çok ucuz kalmış. Değerlendirebilirsiniz bu hisseyi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim.